Herkese selam. Ben Emine Küçüktaburoğlu kanalıma hoş geldiniz. Bugün yasakların bitişinin ilk günü, yani yeni normalimizin ilk günü ve ben de sizler için arkamda gördüğünüz gibi Decathlon'a geldim. Koştuk ve İlayda ile geldik. Kamera arkasında İlayda var. <laughs> Selam İlayda.
Selam. <laughs>
Ee, biliyorsunuz ki havaların ısınmasıyla beraber zaten yaz geldi. Artık herkes kampa çıkacak ve biz de iki bin yirmi bir Decathlon kamp fiyatlarını sizler için araştırıp sizlere sunmak için <laughs> buradayız bugün. <laughs> Ee, çok uzatmayayım. Ee, bu videoda hem yeni başlayacaklar için tavsiyeleri olacak. Biliyorsunuz sürekli kampa çıkan bir insanım ve fazlaca tecrübem olduğunu düşünüyorum. Hem de aynı zamanda iki bin yirmi birin en ucuz kamp listesini hazırlayacağız sizin için. A'dan Z'ye olacak bu. Siz de kendi bütçenize göre, videoya göre karar verebilirsiniz. Hadi çok uzatmadan gelin hemen hazırlayalım. İlayda, size göstermeden önce bir analiz edelim dedik nerede ne var. İlk çadır fiyatlarından bahsedelim dedik. Sonra bir listeyi anlatırız. Ee, burada hemen gösteriyorum. Gördüğünüz gibi şöyle yavaşça indirelim. Sizin için fotoğraflarını çektik ama yüksek ihtimal siz tam şurada göreceksiniz. <laughs> İlayda kafanın üstüne koyacağım biraz şey yapayım. <laughs> Tam şurada göreceksiniz. Ee, bizim çadır yeşili olandı. Çünkü biz ilk başlarken böyle hemen uygun olsun alalım demiştik. Çadırda, e, bir de şöyle bir durum var. Çadırlarla ilgili bir dipnot geçelim. Eğer iki kişi kampa çıkacaksınız kesinlikle minimum üç kişilik çadır alın. Çünkü sizin ayrıyeten sırt çantanız ve eşyalarınız olabiliyor. Şimdi iki kişi olduğunuzda zaten ikiniz yan yana anca sığıyorsunuz. Biz İlayda'yla o sorunu yaşadık.
Evet.
Ve sırt çantamız Allah'tan küçüktü. Tentesinin siyah olanlarını tercih edin. O gri olan. Yine şuraya koyarım onu. Yine kafanın üstüne. O çadırda da kaldım ve şöyle bir şey var. Gerçekten de o siyah olan güneş ışığı geçirmiyor. Onu birazdan gösteririz şuradan da, değil mi?
Ya, rulo vardır zaten.
Ama dediğim gibi bütçeniz eğer çok müsait değilse direkt yeşil çadırı alabilirsiniz. Sonradan farklı bir çadırlar alabilirsiniz. Bir dipnot daha ekleyeyim. Her yıl çadır fiyatlarının arttığını unutmayın. Mesela biz o çadırı yüz yirmiye almıştık dört yıl önce.
Şu an iki yüz otuz.
Şu an iki yüz otuz olmuş. Hani bunları da unutmayın.
Evet.
Almışken tam alın, ömür boyu kullanın. Zaten çadır çok kaliteli. Biz <laughs> ne facialar gördü o çadır. Hatta başında ateş bile yakmış.
Çok.
Ona rağmen yanmadı. Hiçbir şey olmadı. Ya bizim için tek sıkıntı, hani tek kişi çıkacaksanız alın. Giyinmesi falan biraz sıkıntılı. Ama iki kişi çıkacaksanız tavsiye etmiyoruz. Değil mi İlayda?
Evet, yağmurda bile kaldık o çadırla.
Böyle. <laughs> Değil mi?
Ama bir sıkıntı olmadı yani.
Aynen.
Hatta ilk biz o çadırı aldığımızda ilk gün yağmur yağmıştı.
İlk gün yağmurluydu, evet.
<laughs> Hiçbir şey olmadı.
Islak yere kurmak zorunda kalmıştık.
Yani su çekmiyor.
Ona rağmen su da geçirmedi.
Güneş ışığı çekiyor ama onu hepsi yapıyorlar. O yüzden Decathlon'un yeni serileri var. Tente dediğimiz kısım var. Birazdan geçince göstereyim. Onun siyah olanlarını tercih ederseniz onda da kaldım ben. Böyle hiç güneş ışığı almıyor ve rahatça uyuyabilirsiniz.
Biz mesela bu yeşil çadırdayken nefessiz kalıyorduk. O şekilde uyanıyorduk. Zaten festival alanı olduğu için mesela ben uyuyordum, ablam uyanık oluyordu. Öyle olduğu zaman çadırda iki kişi kalmadık. O yönden festivali götürdü yani ilk deneyimimiz olduğu için bile.
Aynen.
Ama şu an mesela ikimiz gitsek başka çadırlarda kaldığımız için nefes alamıyoruz diye uyanırız muhtemelen.
İmkanı yok. Bir de o zamanki ekipmanımızla şu anda da bir değil. O zaman küçüktü çantalarımız, eşyalarımız ona göreydi. Şimdi kocaman kamp çantaları aldık ve imkanı yok. İkimiz sığamayız o çadıra.
Evet, doğru.
Yani sabah da ben yedide kalkıp koşup denize giriyordum. İlayda da on ikiye kadar uyuduğu için. <laughs> Hadi o zaman çadırlara bakalım.
Öyle.
Bu arada bu liste, bu listeye göre göstereceğiz. İlk sırada çadırlar olduğu için çadırdan başlıyoruz. Bu çadırı ben bu rengini yeni gördüm. Geçen yıl yoktu değil mi?
Ben hatırlamıyorum. Geçen yıl çok bakmadım.
Yok yok gel. Ee, bu çadırın da bak gel gösterelim. Bu dört kişilik ve bir odası var. Ben bu çadırda da kalmıştım. Hatta geçen yıl kamp videolarından hatırlarsınız. Şunu İlayda beni göster. Şu alanın olması, burayı da çeksene.
Hı hı.
Şu yerdeki tentesi var ya, onun olması gerçekten büyük bir avantaj. Mesela bunun tentesizleri de var. Ama yine onda içeri çamur birikiyor. Böyle olduğunda da sadece toprak ve çamurlar şuraya birikiyor. O yüzden bunu almamız daha iyi olur.
Girilir herhalde.
Giriyor. İlayda gel. <laughs>
Netleyemedim seni bir saniye. Evet. Onda var mı emin değilim.
Ee, bir de şöyle bir şeye dikkat edin. Çadırın boyuna dikkat edin. Bunu çevir. Ee, çadırın boyu da çok önemli. Giyinirken falan özellikle. Mesela bizim o size gösterdiğim uygun fiyatlı çadırların boyu çok alçak olduğu için giyinirken böyle iki büklüm oluyorsunuz ve çok sıcaktan terliyorsunuz. Bu giyinmek için de çok avantajlı oluyor. İçi de gördüğünüz gibi bayağı geniş zaten. Şöyle çek istersen sen.
Karanlık pek gözükmüyor.
Bir de bir şey daha göstereceğim. Şurada da penceresi var. Şöyle. Uzaktan da al istersen şöyle. İstediğin zaman pencereyi de kapatabilirsin. Hadi gidelim.
Fiyat hangisi emin olamadım.
He?
Fiyat hangisi emin olamadım. Orada iki tane fiyat vardı.
Bakarız ona sonra.
Tamam. Devam etmeyeyim mi?
İlayda şu an istediğimiz şey.
<laughs> Gerçekten.
Çek geniş olarak.
Şu ben. <laughs> Oturuyorum. Telefonumu verelim elime.
Size bahsettiğim çadırda da bu iç kısmının siyah olduğu gözüküyor mu?
Evet.
Bahsettiğim siyah tente bu oluyor. Yani böyle olduğu zaman beni çek.
Tamam.
<laughs> Böyle olduğu zaman güneş ışığı gerçekten içeri geçmiyor ve rahatça uyuyabilirsiniz.
<chuckles>
Üç kişilikmiş. Eğer iki kişi kalacaksanız gerçekten tek tavsiye edebileceğim bu olabilir. Uygun fiyatlı üç kişilik bir çadır. Tekrardan çadır alalım istersen. Gel şuraya. Şimdi asıl videonun amacına gelmiş bulunmaktayız. İki tane elimizde uygun fiyatlı çadır var. Bu da o az önceki üç kişiliğe muadil olarak gösterebilirim. Şunu alalım. Bu da size bahsettiğim yeşil çadır. Fiyatlarında da İlayda. E, yeşil çadır bu arada kampanyadaymış. yüz doksan T L'ye düşmüş. Yani alacaksanız eğer hiç kaçırmayın. Ama tek kişiyseniz unutmayın. <laughs> Tek kişiyseniz alın. E, bu da üç yüz yirmi en iyi kalite fiyat diyor ve gerçekten doğru. Bu ikisi de nice. <laughs> Bunu göster.
Boylarını da gösterelim, yanında dur da.
Gireyim içine. Aklıma ilk çadır denediğimiz zaman geldi. O zaman da İlayda ile ikimiz çadırın içine girip yatmıştık. Bir de size şey göstereyim çadırlarla ilgili.
Sığabiliyor muyuz diye bakmıştık.
Aynen.
<chuckles>
E, boylarının giyinmeyle alakalı nasıl sıkıntılı olacağını göstereceğim küçük boylarda. Gelin. İçeri alsana. Yani giyinme alanı sadece şu kadar oluyor. Burada da gerçekten sorun yaşayabilirsiniz.
Hareket bile zorken nasıl giyinebilirsin ki?
Ama hani uygun fiyatlı muadil olsun diyorsanız alın. Eğer sorun tamam diyorsanız da bu arkada ilk gösterdiğimiz büyük çadırı alın. <laughs> Hadi gel. Kamp için yastık alacaksanız da şu şekilde göstereyim netlesin. Şöyle boyutlarına bakın. Gerçekten şu şekilde küçücük oluyor. Şöyle elimin ölçüsüyle göstereyim. Gerçekten minicik avuç kadar bir şey. Ve bunda uyurken de rahat edebilirsiniz. Zaten içi havayla şişeceği için gayet de yumuşak oluyor. Mesela diyelim kampa gittiniz ve gece dışarı çıkmanız gerekiyor. Ormanlık alan, hani tuvalet ihtiyacınız veya başka şeylerde. Onun dışında da kamp alanına gece geldiniz ve çadır kurmanız gerekiyorsa ışık yetersiz olabiliyor. E, her koşula karşı bir kafa lambası olması gerekiyor bence. Gel. Minimum olarak da otuz beşten başlıyormuş.
Şöyle bir boyu var. <laughs> Boy ölçümü. Şurayı yakından aldın mı?
Boy ölçümü önemli çünkü. Çantaya yeterince alamıyoruz sonra.
Ee, onun dışında da e, bunlardan ben kullanmıştım. Şöyle gayet de yeterli. Bunu da çadırın üstüne şöyle asarsınız. <laughs> Şöyle koyalım. Bunların fiyatları da tek kişilik olanlar, yani az önce gösterdim size elli T L. Sonra tüplere geçelim. Bu tüplerde de sadece tüp alacaksanız eğer şu şekilde satılıyorlar. Göstereyim mi? Şöyle. Bu kırk beş T L. Onun daha büyük boyu var. Bu altmış beş T L. Ama genel bir set almanız gerekiyor çünkü <laughs> bunların şunu yok. Öyle olduğu için de bu seti alabilirsiniz. Ben bu seti de geçen sene kullanmıştım. O da doksan beş T L. Ve size şöyle söyleyeyim, iki haftalık kamp boyunca bana yetmişti. Bir de bir detay eklemek istiyorum. Yanınıza alacağınız eşyalar ne kadar boyutunu küçük tutarsanız sizin için o kadar avantaj. Hem taşıması ayrı bir eziyet olur hem de yer kaplama alanından da bir eziyet yaşamayın. Bunlar gördüğünüz gibi zaten çok küçük şeyler. Aynı şekilde lambalar da öyle. Ki yastık da az önce göstermiştim, gayet kullanışlı küçük olduğu için.
Evet.
Sen ne düşünüyorsun İlayda? Var mı ekleyeceğim bir şey buralarla ilgili?
Katılıyorum. Ağırlığına da dikkat etmek gerekiyor. Yani boyutu küçük olup mesela ağır olan ürünler de olabiliyor. Onlara da dikkat etmek lazım.
Teşekkürler. <laughs> Hadi gidelim. Bu arada sadece mat alıp da yatabilirsiniz ama hani tercih, tercihe de bağlı tabii. Şişme yataksız da olabilir.
Ya benim için sorun olmuyor mesela.
Derseniz ben kaliteli uyku isterim diye bu sefer şişme yatak alabilirsiniz ama şişme yatağın da altına mutlaka mat sermeyi unutmayın. Herhangi bir patlamada yaşayabilirsiniz. Hem daha zemin yumuşak kılar. Çünkü kamp yapacağınız alanın altı taşlı olabilir. İleride sen metleri göster, ne dersin?
Olur. Bizimkinden başlayalım. Bizimki buydu. Yani kalınlığını göstersene. Şu kadar yani neredeyse şöyle bir şey.
Geliyorum.
Ama benim için yeterli oluyordu bunlar.
Şöyle.
Fiyatı da otuz lira. Tabii zaman geçtikçe bizimki kaç senelik olduğu için bayağı ezildi.
Bak en hafif mat diyor mesela. iki yüz on gram.
Aynen. Mat için zaten çantanın yan kısımlarını kullandığınız için genişliği o kadar önemli değil. Zaten tamamen kapat-, kapatıyor. Bir de az önce bakarken fark ettim bunu.
Aa, bel için mi kullanmış?
Aa, otururken böyle oturma matı olarak bunu kullanmışlar.
Bir fizyoterapi <laughs> olarak uzman.
Bağlıyorsun bir de şuradan. <laughs> İki fizyoterapi öğrencisi hatta mezunları olarak gayet ergonomik.
Aynen. Hocam tavsiye ediyor musunuz?
<laughs> Ediyorum, ediyorum. Sen ne diyor musun hocam?
Ediyorum hocam, siz tavsiye ettiyseniz
<laughs> Sana bakıyorum, kameraya bakmadım. <laughs>
alışırsın.
Aynen.
Ha.
Taşıma açısından bence çok sıkıntılı olur şu şekilde.
Değil mi? Çok yer kaplar.
Yani kullanmadım ama belki daha rahattır da taşıma açısından aynen arabaya zaten doldurabildiğiniz kadar doldurun.
Arabaları varsa alsınlar. Ama yani bu biraz şey sanırım. Böyle bir girintili çıkıntılı. Ama bunu bu kadar vereceğinize bence şişme yatak alın daha <laughs> mantıklı değil mi İlayda?
Bu Yani mesela arasında yüz lira fark oluyor. Bunu alın. Bence bunu alın. Arasında yüz beş lira fark oluyor. O yüz beş lirayı da ocak alarak, o şeyleri, tüpleri alarak tamamlayabilirler gayet de.
Yani bence de.
Ellerinde ekstra bir ürün de olur.
Uyku tulumlarına geçelim. Burada ben size genel bir fiyatlarını göstereyim. Ee, tulumların fiyatı yüz seksen beşten başlıyor ama bu on beş dereceye kadar tutuyor size, haberiniz olsun. Yani muadil olarak minimum bunu önerebiliriz. Sonraki fiyatları da şu şekilde. Görsel olarak da gösterelim.
Yani beş ile eksi beş bence, eksi beş değil de beş bence ortalama iyi gibi. beş on derece gibi.
Değil mi? Şu.
Aynen ama fiyatları bence çok fazla.
Onun yerine ne yapsınlar İlayda? Bu uygun fiyatlı.
Battaniye. <laughs> Bulabildiğin her şeyi ört yani üstte.
<laughs> Ama battaniye de değil de biz neler yapıyoruz mesela?
Hayır battaniye değil. Ben mesela hırkayı örtüyordum üstüme ya da götürüyorsunuz yani illa hırka. Sonuçta yaz akşamları da serin oluyor. Mesela yastık da almıyordum. Yastığı hırka olarak kullanıyordum. Hırkayı yastık olarak kullanıyordum. Üstümü örtüyordum. Havlu oluyordu mesela. Kuruduysa havluyu üstüme örtüyordum. <laughs> Yani orada her şey mübah yani. İstediğin her şeyi yapabilirsin.
Aynen, üstünüze her şeyi örtebiliriz. Hatta biz İlayda'yla özellikle kalın çoraplar alıyoruz. Ve kalın eşofman altları gece uyurken üşümemek adına. Çünkü yaz günü bile gitseniz gerçekten geceleri çok soğuk oluyor.
Aynen.
<laughs> Yani bunu eğer almak istemiyorsanız, bütçenizi aşıyorsa kalın kıyafetler götürebilirsiniz.
Evet, üşütebiliyor. Zaten yaz için çok gerekli değil. Kış kampı yapacaksanız eğer bunları tercih edebilirsiniz. O zaman şart oluyor.
Aynen, kış kampına mutlaka alın. Bu arada yastığın şişirilmiş var, verebilir misin onu?
Aynen. Biraz inmiş havası ama.
Aynen. Bu şekilde işte. Ya bununla yatarken şöyle bir sorun var. Hani sorunu da söyleyeyim. Tamam rahat falan ama, e, uyurken terletiyor sizi. O yüzden bunun üstüne bir tişörtünüzü koyarsanız daha rahat edersiniz.
Hem de yani kılıf gibi bu da kirlenmemiş olur. Daha uzun süre kullanmış olursunuz.
Evet.
Zaten fiyatı otuz beş lira.
Bir de hiç yer kaplamıyor. Çok iyi. Hafif yüz gram bir şey.
Evet.
<laughs> otuz beşe.
Mesela şu şu oluyor yani bakınca.
Geçen yıl yirmi idi bunlar. Bir de şişirmesi de çok rahat. Hemen ağzınıza alıp üfleyirsiniz, üflersiniz biter yani.
Aynen. Pompa yoksa bile gerek yok.
Hadi gidelim. Size dünyanın en mükemmel şeyinden bahsedeceğim. Hem uygun fiyatlı ve harika. Bu çantaların siyahını almıştım ben denemek amaçlı, on litre öyle. Katlanır olması çok dikkatimi çekti. Çünkü kampta götürürken yanına küçük olması çok önemli. Dedim içine eşyalarımı atar çıkarım diye öylesine aldım. Bu arada açılınca şöyle bir şey oluyor. Hatta ben açayım göstereyim ya.
Aynen gelip şey yaparız.
Bak gördüğünüz gibi şu kadar minicik gerçekten.
Kağıdı ver istersen.
<laughs> Bir şey olmaz.
Tam da yapmayayım da. İşte <laughs> gel şöyle. Şu şekilde bir şey. Biraz daha yakından al, sesim çıksın. Çıkmayacak diye şey oluyor. Ee, bu çantayı ben aldım öylesine ama çok bir beklentim yok. İçine <laughs> güneş kremi, güneş gözlüğü, plaj havlusu, böyle şapka, tahmin edebileceğiniz her şey, power bankler falan. Her şeyi bunun içine alıyor ve taşıyordu. Çok garip değil mi?
Ben buna bir şey eklemek istiyorum.
Ekle.
Biz mesela sa- e, tepeye kurmuştuk çadırı. İstersen öne de alabilirim kendimize.
Ha?
Ya da buradan anlatayım. Biz tepeye kurmuştuk çadırı aşağı.
E, çevir kendine.
Ben buna ek olarak birkaç şey eklemek istiyorum. Biz mesela e, çadırımızı sahilin çok üstüne kurmuştuk. Yani yürüyerek engebeli bir yoldan geçip gitmen gerekiyordu. O yüzden bunu yanımıza aldık. Ablamın az önce gösterdiği çantayı. Çantanın içine iki tane havlu. Ondan sonra işte yiyecek bir şeyler böyle, e, canımız bir şey ister yeriz diye. Yanımıza sularımızı, telefonlarımızı, powerbanklerimizi, iki kişiden bahsediyorum burada. Kitap koymuştuk iki tane mesela. Bunların hepsini bu çanta içine aldı ve çantada hala mesela yer vardı. Sadece iki havlu bile çoğu çantayı doldurmaya yetmesine rağmen bu çanta ekstra ekstra ürün alıyor.
Ve şu anki fiyatı on dokuz buçuk. Ben geçen yıl çok memnun kalınca kamptan döner dönmez İlayda'ya da bir tane almıştım.
Evet.
Hatta başta gördük ki bu çanta çok çirkin falan ama bayağı işine yaramış, baksana.
<laughs> Şu an mesela gündelik hayatta bile kullanıyorum.
Evet, direkt alıp çıkıyoruz, çok rahat oluyor.
Çok pratik oluyor.
Şimdi sırada kamp için sırt çantası var. Gerçekten en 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 önemli şeylerden birisi. Benim çantam bu. elli litre ve size şöyle anlatayım. Kamp dışında bütün seyahatlerimde bunu kullanıyorum. Hem çok rahat oluyor hem taşıması da çok iyi. Fiyatı üç yüz otuz beş T L. elli litre kapasitesi var. Bir tanesini sırtıma alıp göstermek istiyorum. Kapatmışlar ama şöyle bir boyunu görün. Şöyle.
Evet, gözüküyor.
Ya bir de şu çantayla ilgili şu yan kısımda bir gözü var. Buraya telefonunuz rahatça sığabilir. Bu direkt yanınızda kalıyor şöyle. Açayım mı ya?
Ben bel desteğini de çok seviyorum bu çantanın.
Açsak ne olur ki? Güzel de bağlamışlar.
Bence açma hiç ya.
Belki pandemiden dolayıdır. Bir de şeyi gösterelim. Şu en üst kısmı o kadar derin ki şöyle bakın.
Aşırı alıyor burası da yani. Kolunun yarısı kadar şu an.
Ve, e, çift taraflı açılabiliyor şuradan. Şu an sanırım pandemiden çok kapattıkları için açıp gösterem-, gösteremeyeceğim.
Bence bunu eğer isterlerse detaylı çekersin. Zaten evde var aynısından. İki tane var hatta.
Olabilir.
Karşılaştırma bile yapılabilir.
E, İlayda'nın çantası da <laughs> İlayda'yı artık tanıyorsunuz.
Evet. <laughs>
İlayda'nın çantası da yetmiş litre ama İlayda'ya fazla geliyor değil mi? elli de yeterli oluyor senin için.
Evet.
Yani o yüzden direkt bunu alabilirsiniz. Çok memnun. İçine her şey koyuyoruz. Her şey, düşünebileceğiniz her şey ve hiç de bir sorun çıkarmıyor. Bir de taşırken de çok rahat oluyor. Askılarını da göstereyim.
Askıları da ayarlanabiliyor.
Şuradaki yumuşaklığı da göstersene.
Şurası da yumuşaklığı aynen.
Zaten tam bu kısımda biraz çantayı düz tutsana. Şu kısımdaki şeyini de göster. Sert bir böyle şey, tel gibi aynen.
Metali var. Buna bakmıştım.
O da böyle dümdüz durmasını sağlıyor. Çantanın içi boşken bile şey durmuyor yani, yamuk durmuyor, düz duruyor.
Bir de eğer çantayı aldığınız ama yeriniz kalmadı diyelim. Şu aşağıya çantaların ekleme kemer gibi bir şeyleri oluyor.
Şu uzantıları göster, onların aynısı. Şunların.
Bunlar gibi işte değişik uzantılar oluyor.
Şunların aynısı aynı.
O uzantılardan alıp altınıza, altına meti ya da çadırınızı bağlayabilirsiniz. Onun dışında ben sırtıma bunu alıp genelde ön tarafıma da az önce gösterdiğim o minik on litrelik çantayı koyuyorum. Ee, burada bir de kamp için en önemli şeylerden biri de ilk yardım kiti. Şöyle yirmi beş T L'ye bir ilk yardım kiti alabilirsiniz.
Düz tutar mısın?
Tutayım.
<laughs> Tamam.
İçinde otuz altı parçaymış. Küçücük şeyin içinde her şeyi bulabilirsiniz. Tam otuz altı parça. E, internetten de Decathlon sitesinin aslında içeriğine bakabilirler. Koyalım.
Fiyatını da göstereyim. yirmi beş mi?
Aynen yirmi beş.
Çok iyi değil mi?
Aynen bayağı ucuz.
elli beşe de var. Kilitlerini de istersen gelmişken bahset.
Bahsedelim. Bunu ek olarak alabilirsiniz ama almayabilirsiniz. Biz hiç kullanmadık. Bunu genelde çadırın o fermuarını çektikten sonra kilitleyip anahtarını alıp gidiyorlar. Yani tercih meselesi, almasanız da olur bence, değil mi?
Benim hiç başıma bir şey gelmedi bu zamana kadar.
Maşallah de. <laughs>
Maşallah diyeyim de. Ya muhtemelen çadırın içinde olduğumuzu düşünüp kimse girmeye yeltenmiyor. Ama yapacak olan her türlü yapar zaten.
Hadi gidelim.
Gidelim. <laughs>
Hadi gel.
Decathlon gezince böyle mutlu oluyor.
Aynen. Ve son olarak şişme yatak. <laughs> Bu gerçekten kurtarıcı olabilir eğer rahat yatmayı seviyorsanız. Bu tek kişilik yetmişlik.
Biraz daha yüksek sesle.
Ee, bunun fiyatı ise tek kişilik yüz kırk. Eğer çift kişiyseniz iki yüz T L fiyatı. Daha fazlası için de şunu alabilirsiniz.
Şeyleri de gösterelim mi?
Kurulu.
Şu tek kişilik olan. Hatta ben şöyle geleyim, belki bir ölçerler falan. Belli oluyor mu arkadan? Hizası.
Yani tam aslında yatınca tam oluyor. Bunun uzunluğu ne kadar?
Aynen. Normal yataklar gibi işte yüz doksan santim. Şöyle. Kalınlığı da şu şekilde bir şey. Zaten yatınca da şey olacak. Altındaki iki kişilik, diğeri de üç kişilik oluyor. <laughs> Onları çekiyor muydum?
Onları çektim.
Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizler için videonun en son kısmında uygun fiyatlı listelerini ekleyeceğim. Beni takipte kalmayı unutmayın. Şimdiden kampa başlayanlar için ya da kamp hayatına devam edenler için iyi eğlenceler diliyorum. Hoşça kalın. Hadi ya.
Hadi eğlenelim biraz.